Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Salih ile P U B G Mobile oynayacağız. Ee, videoya like atıp abone, kanala abone olup video atma, ay, video diyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Emir yolcu.
O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bu ara e, sen doksan F P S alıyorsun abi de oynayamıyorsun diğerine. Cihazım kötü. Kasıyor işte. doksan F P S olmasına bakmayın, yine de kasıyor. Arkadaşlar şöyle kıyafetlerimi göstereyim. Şöyle göstereyim kıyafetlerimi.
Benim Poco, benim Poco Pro bayağı iyi. doksan F P S alıyor. Performans modu zaten. Ee,
Ben bu oyunu arkadaşlar on birinci ya da onuncu sezondan başladım. Tam bilmiyorum. Bakalım isterseniz eğer maç başlamazsa.
ben üçüncü sezondan beri oynuyorum. Ben üç yıldır falan oynuyorum. Ee, Emir on birinci sezondan beri oynuyor. Onun kanalında da görebilirsiniz. Ben size üç sezondan oynuyorum ama Emir bende sen soruyor. Çünkü ben üç sezondan beri oynuyorum.
Arkadaşlar bir sürü video atıyorum.
Ama
Bakın saat e, beşlerde her gün videodayız. Saat beşte her gün video geliyor.
arkadaşlar ben o kadar sık atmıyorum. Hafta her hafta cumartesi, cumartesi atarım.
Ne oluyor oğlum? Lan kapılar oynuyorlar.
Her hafta cuma cumartesileri yapıyorum.
Ben niyeyse şey arkadaşlar saat beşte yapıyorum. Niyeyse dörtte yapmayacağım. Ee, okuldan saat dörtten çıkanlar oluyor. Bazıları alıyorlar saat üçlerde ikilerde.
Arkadaşlar bu ara Türkmüş adam atlat Emir bizi güzel bir yere.
Bakıyorum. Tamam.
Arkadaşlar ben M yedi ile çok güzel oynuyorum. Şuraya atlat Emir.
Oraya gidemeyiz lan. Gideriz gideriz.
Arkadaşlar bu ara ben M yedi çok iyi oynuyorum. Bir de M yirmi dört.
Benim vektör çok iyi.
İki kişi şuraya indi bu ara.
Evet. Bak bak Emir hadi.
İlla ki gel hala yanımıza arkadaşlar, loot yapan biz.
Evet yani. Bize gelecekler. Ben mi M yedi bulursam ya da Scarlet. Arkadaşlar çok uzadı bu arada. altı dakika oldu. Siz de böyle çekiyorsanız geç.
Ee, bir saat yapamıyoruz arkadaşlar. Cihazlarımız o kadar kaldırmıyor.
Arkadaşlar benim cihazım kaldı ya. Evet kendi adına konuş.
<laughs>
Arkadaşlar benim cihazım iki yüz elli altı gigabayt.
Scarlet'imizi çektik.
Birinci saatliğine etmiyor çünkü otuz gigabayt tableti.
yirmi yedi gigabaytını kullanıyorum.
Tableti yirmi yedi gigabayt.
Arkadaşlar slime videoları isteyenler ee, gelebilir. Ondan için artık bilmiyorum. Saat vermeyeceğim. Onları pek çekmem neyse. Salih burada Scarlet'i aldım. Sağ gel. Scarlet var.
Ben tabloyu mı buldum yalnız?
Hayır, bende M dört var.
Adam
O yüzden Scarlet'i sen vereyim.
bende de var, bende de var. Sabah o yediye uzatılmış da bugün.
Aa, okey.
Şey güzelim. Buraya
Aba Uzi şey vektör ya da Uzi verseydin aba. M yedi buldum.
Ben bir tane
Al M yediyi burada.
neyse. Yanımda mısın?
Ayak sen mi?
Emir mermisini aldın mı?
Hayır.
Bunun mermisi yok.
Dur bir gel yanıma, atıyorum hadi.
Bunun mermisi. Aa, tamam, aferin evet. Bunlar evet. Tutuldum. Arkadaşlar para koluyla oynuyorum.
Arkadaşlar ben diğer sezon bu ara Royal Pass alacağım. Allah'ın izniyle.
Sonra ben şey, oyunda para yatırmıyordum burada.
üç sezondur e, üç sezondur bilmiyorum da dört ya da üç sezon Royal Pass aldım. Yeniden Royal Pass almaya başlıyorum.
Evet.
Ama o da
Arkadaşlar bu arada yirmi leva alıyor.
o da sadece üç günlüğüne.
yirmi leva arkadaşlar. Ee, güven yirmi lira iki yüz T L yapıyor. iki yüz T L altı yüz altı teşekkür ederim. Ben Kalat'ta de işte bir şeyler yapıyorum.
Bayağı bir pahalı yani arkadaşlar.
Evet.
Bulgar parası olarak hani e, Bulgaristanları şey diyorum. E, onunla otuz lef diyeyim hadi. otuz lef ödüyorlar.
dokuz
otuz lef ödüyorlar. yirmi bir lefimi kalıyor. yirmi altı lefim kalıyor ne? Alıyorlar e, parasından U C'sini.
Arkadaşlar burada Cruel var. kırk le, kırk lev dokuz yüz altmış T L almak istiyorsanız. kırk lev kırk lev dokuz yüz T L yapıyor. Eğer üç yüz altmış T L almak istiyorsanız on lev yüz T L yapıyor.
Arkadaşlar size şurada bir e, ayarlarımı göstereyim. Hemen kodunu vereceğim. Dur.
Arkadaşlar bu arada benim işte
Girelim içeri bir.
evet
Ayarlarımı vereceğim arkadaşlar. Kim kullanmak istiyorsa kullansın. Ben bayağı bir alıştım. Alışana kadar arkadaşlar. Önce eğlence parkında, sonra arenada, sonra gerçek maça girin. Yani şurada vereyim bak.
neyle alın?
Önce bu sol hareket, ona giriyorsunuz. Yani şuradan göstereyim.
Evet arkadaşlar ev yirmi dört arkadaşlar.
Bunu yazın arkadaşlar aramaya tane ayarlarımı ım, alacaksınızdır. Plan bir olana yazdımın ayarlarımı alabilirsiniz.
Arkadaşlar bu ara ev yirmi dört bulursan çok güzel oldu.
Ayak, ayak var dur. Üst, üstümde bir yerde ayak sesi var.
Ay, ayak sesi var arkadaşlar.
Kumda yürüyor, koşuyor.
Sürüde yürüyor, evet. Yok bende. Ha ben ben de duydum ayak sesi.
Siz de, siz de duyuyorsunuzdur. Aha.
Emir ve Emir burada pro olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu sırası.
Bottu bot.
Ama hala var ayak sesi.
Var mı? Ben olmasın.
Yok. Sanırım seni
Va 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 dur. Bu sefer buradan geliyor.
dışarı çıkmaz arkadaşlar.
Salih sen alırsın onu hadi. Minecraft videoları e, Minecraft videoları da atacağız Salih'le.
Evet, Minecraft. Aa, evet.
Şunu da yapın.
Arkadaşlar bu arada Emir'in kuşu da var, benim de köpeğim var.
Bot.
İç kamera oynuyorum ben ara sıra arkadaşlar.
Arkadaşlar evet ben de iç kamera kullanıyorum. Ve iç kameradan daha iyi oluyor.
Bakın mesela açım şu an çok yüksek. Ve koşmamı hani bakın şimdi arkadaşlar, siz bazılarınız bunu bilmiyorsunuz. Bu normalde sizde ellide kalır. Daha yavaş koşarsınız. Bunu sıfıra çektim mi? Şöyle bakın böyle koşuyorsunuz. Hani koşmaya bassanız bile hani böyle koşuyorsunuz. Normalde böyle yapınca hızlı koşuyorsunuz. Ama illaki topu şeye tıklamanız lazım. Topu koşu şeyine. Ben bunu fullledim, bence daha iyi. Bir de birinci nişancı açış bakışında.
Arkadaşlar bu ara, bu ara ben de iki bir attım, iki ve bir attım.
Mesela arkadaşlar bunun avantajı şu. Bakın azıcık bile ilerletsem koşmaya geçiyor. Hani bir adım ilerletsem.
Arkadaşlar ben iki bir attım. iki ve bir attım bu ara. Yani yani.
iki vs dört, iki vs üç videoları çekemedik de o zaman bilmezdik video atmayı ama
Evet. iki vs bir, iki vs üç, iki vs dört falan nasıl atılır?
o işte iki, iki vs çok kolay. iki vs iki vs tek.
Arkadaşlar burada
Nasıl söyle?
bir iki önümüzdeki adamı alırken böyle savaşık falan yapacaksınız. Sonra diğerine dönüp yapacaksınız. Sonra diğerinde böyle normal göstererek tarayarak alacaksınız. dört ve dörtte sonra artık zıplayarak adamı alacaksınız. Sonra şarjör
Ee, iki v tek oynarken arkadaşlar yapacağınız hareket şu. Eğiliyorsunuz, sıkıyorsunuz birinci adama, sonra silah değiştirip mermi değiştirmekle zaman kaybetmeyip diğer silaha geçip vuruyorsunuz. Diğer adamı da öylece çıkmış oluyorsunuz fight'tan. Ama önce bir cover almanız lazım. Salo o patlamıyor.
Evet. Patlamıyor. Evet arkadaşlar siz de bu hatayı bomba bir tane.
<laughs>
Ve arkadaşlar bu şansımıza adam yok.
Arkadaşlar dün videoda kan dildik. Videoda dildik. E, birinci olduk. Küllerimizi attık. Atıyoruz küllerimizi arkadaşlar. Bir kere birinci oldum. Kül atıyoruz, öyle birinci oluyoruz.
Ve yirmi kişi yazdık. yirmi kişi.
Çok kolaydı benimkisi. Bottur bence. Ha pro pro. Bot bot.
Bu ara arkadaşlar bu şey azıcık eğiminizi kaydırabilir. Eğimi azıcık kötü olabilir. Ama e, jiroskop açık oynuyorsanız şöyle bir jiroskop açık gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar jiroskopu açtım bana. Jiroskop oynamayı
Böylece o e, hızlandırma şeyini yaptığınız zaman sekmiyor bakın. Ayağa kalksanız bile bakın. Gördüğünüz gibi birinci şahıs gene uzaklaştırdım an daha iyi görüyorsunuz adamları. Açınız daha çok. Ama böyle de duvar arkasını görüyorsunuz. Ne yapıyorum ya?
arkadaşlar sporcular kalacağım.
Zıplayarken bu ara yumruk atın. Bir şey olmuyor. Ne yapıyorsun ya Ali?
Arkadaşlar biraz heyecan olsun diye yaptım bunu bana. Yani kendime
Ben bu ara bunu YouTube'da yayınlayacağım.
arkadaşlar bir almak istedim. Daha adam
Deneyeceğiz. Şu ana kadar iyi gittik.
adam var mı?
Ama arkadaşlar videoda yız botlar geliyor. Videoda değiliz, prolar geliyor. Şu
Emir bu ev diyerek
işte. İttir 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 ittir. Aha bu sefer bir pro'ya denk geldik.
Evet ve sonunda
Şurada bir yerde. Tekliye alın bu ara uzaktası adam arkadaşlar da hızlı hareket etmeniz lazım. Eğer rushlıyorsa biri hemen otoya alıp. Bu ne bu adam mı orada akı? Yok değilmiş. Mesela şu an adama dur gidiyoruz o yüzden hem lazer hem oto.
tam
Aha gördüm. Baydım. Arkadaşlar adamın önüne doğru eğim alın eğer adam koşuyorsa. Çünkü mermi hani sizin arkanızdan gelecek.
yani bayağı
Hani siz böyle gidiyorsunuz, mermi hala peşinden geliyor silah. Ee, işte o yüzden arabalara da aynısını yapın ama sadece bir, bir tık hızlısını ya da iki tık. Ses gibi.
oldu aldım.
Oha.
Bayağı susturucu.
Oha. Arkadaşlar sarıldık. <laughs>
Evet,
Susturuculu nerede merak ettim. Aha! Gördüm. Bir yedi.
İşaret.
Bir yedi. Body.
Rush yok.
Atma, atma bence bir body'le. Kulübe de gibi. Şu kulübe de bence. Ar Salih dalma. Bombanız varsa arkadaşlar önce bomba atın. Çatıda. Aa yok ada yok ada yok ada. Dağda kayada yok ada.
Gördüm adamı.
Alan içi miyiz?
Gördüm adamı.
Değiliz. Alan geldi yalnız.
Tamam,
İnşallah sıkmaz. Ben de girdim. Adam alan dışı kaldı. Aha. Nerede oğlum bu? Beni bitirsin arkadaşlar. Saliha'yı görmesin de. Salih seni de gördü. Buga girdi bu ara arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle biriyle çatışacaksanız hemen bu hemen.
Bu ara susturucu takmayın arkadaşlar. Uzaktan ya uzaktaklarına susturucular sıkmayın. Çok sektiğini diyeyim size. Zaten birazdan eğlence parkında Salih ile kapışarken görürsünüz siz. İzliyorum da. Arkadaşlar ben çıkıyorum eğlence parkına indirip.
Arkadaşlar bu ara e, çünkü rahattayım. dört kişi kaldı ve ben üç ve bir olabilirim. Ne yapacağım bilmiyorum.
Saliha'yı adamlara gösterdim taktiği. Biri benim yanımda da beni öldürendi biri.
Evet şöyle alana giriyorum. Şu anda alana geçtim.
Ve benim bak daha, daha iyi tüm adamların olacağım ve
Arkadaşlar ben Baran diye bir arkadaşım var da ondan o da var, onunla kapışamıyoruz. Açmıyor telefonlarımızı.
bu
Bir arena daha atalım hadi, bir arena atalım. on yedi dakika olmuş zaten.
arkadaşlar bu ara ben de videoyu e, şey yapmakla uğraşıyoruz bayağı. Doğru işte.
Editlemek için çok uğraşılıyor.
Al.
O yüzden beyni.
Evet, editlemek. Çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Neredeyse hani uzun bir video yaptıysanız editi bir saat.
Evet.
Oğlum ne sıkıyorsunuz? Durun, ta silah almadım. İkinci silahınızı alın, ben vektörü alacağım.
Ha.
Kaymayı kapıyorum ben, bir dakika açık kalmış.
Şöyle birazcık
Dört parmak oynayanlar kaymayı kapasın daha iyi olur. Bu da bir tavsiye olsun hadi.
dikkatini çekmek istiyorum. Sıkıldım çünkü arkadaşlar burada beklemekten.
Lan bir mermi bile tutturamadım vektörden.
Bu ara alan adamlardan sıkıldım.
Bizim takımda bu ara vektörlü var.
Arkadaşlar buralara doldur doldur aslında.
Buz diyarlı takıma denk geldik. Oğlum ne deniyorsun lan? Deli manyak gibi.
Oha çok güzel adam.
Böyle aldım. Arkadaşlar her zaman doğru zamanı bekleyin. Beklemezseniz ölüyorsunuz. Adamın bir yerde illaki bir yerde hata yapacaktır. O hatayı yapmasını bekleyin. Ya da adam bir çatışmaya girdiği zaman öldürmeyi bekleyin.
Adamı alacağım size arkadaşlar.
Ah çok headshot dedi be. Uzi sekmediği için Uzi kullanıyorlar. Bir şöyle lazerimizi takalım.
Bak.
Arkadaşlar yine alamadım ama
Lan nasıl lan? Oğlum ne yapıyordun lan?
arkadaşlar yine alamadım ama keyifli vardı. Bu arada.
Bu ara hmm, şey diyeyim.
Ee, bayağı hasar verdim adama ama ölmedi. Yapacak yok. Neyse yine alamadım ama iyi oynadık. Yine de size bayağı tavsiyeler verdim.
Oğlum bu adam beni ne yap görüyor? Ne yap görüyorsun lan beni? Arkadaşlar sence hile mi, yazın bir yoruma bakalım.
Arkadaşlar
Sence hile mi arkadaşlar bu adam?
Kapa.
Bakalım. Hile değil gibi. Ama eğer bu sefer
Emir ben yapacağım. Kapıyor.
bu sefer bu ara e, arkadaşlar e, eğer ki e, adam ben nerede dediğimi hile bu adam yok değil. Görmüyor şu andır. Görmüyor. Ne yap gördün lan? Arkadaşlar bu adam görüyor hilediğini. Demek ki hile. Ben bunu raporlarım. Oyun sonu adını alıp. Bu ara azıcık hastayım. Arkadaşlar şunu yapın bakın. Adam sizi çıkarmış gibi sanıyor. Siz de bunu böyle yiyor adam da. Açtı bunlar yemedi. Lan bomba tam da üstüme oturuyordu ha. Bende niye oyun kasıyor anlamadım. Ehe. Her neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle içeride bitiriş yapayım bakalım. Her neyse videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.